Evet, Abdullah Avcı detaylı bir analizle takip yapmış herhalde ekibiyle birlikte.
Sever hocam böyle detaylı <laughs> analizleri.
Evet. Ama ya Abdullah Avcı'nın oyuncu e, gözünün ben iyi olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü bugün baktığımız üst düzey performansını konuştuğumuz birçok oyuncuya Abdullah Avcı elinin değdiğini ya da Abdullah Avcı'nın görüp seçtiğini, beğendiğini, aldığını bir tek Başakşehir örneğinde de değil görüyoruz ya, o anlamda iyi bir göz olduğunu düşünüyorum. Bilmem katılır mısınız?
Geçmişte de Ersun Yanal'dı. Türk futboluna ne kadar damga vurmuştu. Holosko'sundan Selçuk'u, Burak'ı hep bir ama Manisa, ama milli takım, ama Gençler Birliği, Ersun Hoca.
Dokunuşu vardı Ersun Hoca'nın, evet.
Trabzonspor'da keza Abdullah Avcı da bu anlamda önemli değer katıyor kesinlikle e, oyuncularına ama Trabzonspor'un e, ben kendi adıma istihbarat olarak paylaşayım.
Evet.
E, Koita'yı, e, Koita yeni sezon Trabzonspor'da olacak gibi gözüküyor.
Evet.
İtalya'dan bir sağ bek alıyorlar, Bruno Perez'i.
Perez diyor, evet.
Perez.
Ön taraf Cornelius, Gervinho, en azından hani teoride doğru hamleler.
Efecan ismi geçiyor İçeriden.
Zaten geliyordu devre arası, son anda
Hmm.
Evet, devre arası da geçmişti.
gerçekleşmedi. Bir sol bek kalıyor yani. Benim çünkü Marlon da çok içime sinen bir sol bek değil ama onun dışı bir kere stoper attı. O Vitor öyle bir oyuncu ki Edgar'ı da kazandı. Ee, orta sahaya tabii e, bu kadar saydık. O Berat'ın yanına bir isim şart e, Melike. Çünkü Berat'ın yanında kim oynarsa oynasın işte Baker'ı, Abdülkadir Parmağı, Flavio'su çok statik.
Bu arada Baker kalsın raporu verdi Abdullah Avcı.
Yani ben ilk on birde olmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani Trabzonspor'un temel problemi iyi iki tane stoperi var. Artık geç, geçen seneki kadar Uğurcan'ı konuşmadık. Geçen sene hep Uğurcan'ı konuşuyorduk. Hatırlarsın ki Trabzonspor'un temel problemi bir sıfırı tutamamasıydı işte.
Evet.
Yani sol bek Novak çok kötü ama defansta kötüydü. Stoperleri çok çok kötüydü. Onu söyleyebiliriz. Ee, ön taraf statik, yani orta saha statik kalınca hücum hattıyla defans arası çok kopuk oluyor. Bu da neye geliyor? Sizin öndeki Djaniny, Nwakaeme, Ekuban üçü de aynı anda iyi olmalı. Bir aksayınca sonuç çıkmıyor yani. Trabzonspor çok kilitlenip kalıyor. Beraberlikle bitiyor. Ne zaman e, acaba Trabzonspor şampiyonluk yarışına girer mi dedik. Bakasetas şapkadan tavşan çıkartıyor. Sağ ayağıyla iki üç gol atıyor. Hani e, bulduğunu değerlen bir Antep maçı hatırlıyorum mesela. bir sıfır çok öyle pozisyon yok. Antep gayet e, üstün oynamıştı e, vesaire. Son haftalara gelirsek de o ciddi beraberlik serileri bence e, transferde şimdiden adım atmalarına vesile oluyor, öyle söylüyor.
Fotoğraf güzel, gülümsüyorlar Başkan Hoca. Bunu görmek güzel ki başkan birkaç demecinde aslında alttan alttan ciddi eleştiriler getirdi.
Evet.
Abdullah Hoca oyuna hep berabere kalıyoruz, işte ellileri puanlara takıldık kaldık gibi. Ee, tabii ki kıymetli bir adam, kıymetli bir teknik adam Abdullah Avcı, e, hem e, yaşanmışlıklarla hem ortaya koyduğu başarılarla. E, Trabzonspor'da bahsedildiği kadar kötü bir kadro olduğunu düşünmüyorum. Sağ bek, sol bek Büyük problem doğru. Hatta yani Marlon herhalde Trabzonspor tarihinin en etkisiz sol beki desek çok şey yapamayız. Yani abartmış olmayız. Onun dışında ligin en iyi kaleci, iki kalecisinden birine sahip. E, stoperler iyi. Orta sahaya Bakasetas'tan daha iyi on numara kaç tane sayarsın bu ligde? Berat'ı İstanbul'un üç büyüğü havada kapmaz mı? Ya Nwakaeme, Ekuban hepsi ister oynatmayı. Djaniny daha iyi bir golcü aslında. Şimdi daha toparladı son dönemde ama toparladı ama daha iyi bir golcü.
Toparladı sezonun ikinci yarısı.
Çok daha yapabilme potansiyeli yüksek bir adam. Ee, evet, Trabzonspor'un e, takviyelere ihtiyacı var. on bir özelinde belki üç dört tane, bir de tamamlayıcı dediğimiz yarışmacı olabilmeniz için kulübenin de biraz takviyelendirilmesi gerekiyor. Ama işin özü, demin söylediğim şey, oyun anlayışı. Bunu çok tekrar ettim. Ee, Başakşehir'de Abdullah Hoca'ya bunu dört, beş, altı, yedi sene, sekiz sene verdiler ve hoca yedinci senesinde, sekizinci senesinde olgunlaşarak, oyunu olgunlaştırarak başka bir seviyeye taşıdı. İşte bu Beşiktaş'ta yedi ay sürüyor. Trabzonspor'da ne kadar sürer onu bilemiyoruz. Bunun sürebilmesi için Trabzonspor'un o yarışmacılığını devam ettirmesi lazım. Yarışmacılığını devam ederken sadece savunma yönüyle övünen, savunma yönüyle bak yenilmedik cümleleriyle çıkmamanız gerekiyor Trabzonspor taraftarının karşısına. Anlatabildim mi ne demek istedim? Yani hoca belki takviyeler şu an takımı çok yeterli değil. Onlarla beraber seneye biraz daha agresif, biraz daha ofansif takımı, Trabzonspor taraftarını tatmin edici takımı üzerine yoğunlaşıyor. Buraya nasıl geçiş yapabiliriz'e biraz odaklanması lazım diye düşünüyorum. Kısmen Trabzonspor taraftarını full olmasa da kısmen tanıdığımı düşünerek söylüyorum.
Peki şimdi e, bir e, şu düşme hattındaki takımların kalan maçları grafiğimiz vardı bizim. Oraya bakarak aslında çok kısa bir konuşalım istiyorum. Çünkü programın başından beri bahsettik, o kısımda da konuşacağız diye sona da geldik ama varsa o e, grafiği isteyelim. Ben bir de hemen şunu hatırlatayım size. Lille yine e, Burak Yılmaz ve Zeki Çelik golleriyle Nice'i iki sıfır yendi. Yine e, orada e, Türk oyuncuların e, takımı sırtladığını gördük. Ne düşünüyorsunuz?
Ya kendimiz atmış gibi hissediyoruz golleri. Ya otuz altı yaşında bir adam Avrupa'dan teklif gidip oraya gidip oraları da alt üst etmesi istatistikleri, gerçekten gurur duyuyorum. Ee, başta Burak olmak üzere Yusuf ve Zeki'yi de çok tebrik ederim. O hegemonyayı, Paris Saint-Germain hegemonyasını yıkan adamların bizim çocuklar olması. İnşallah son üç haftayı da öyle bitirirler. iki hafta mı kaldı orada? üç hafta mı kaldı?
Çok az kaldı.
Çok az.
Ben yani hep derim, büyük takımlarda spor direktör görevine beni getirseler gözü kapalı forveti Fransız'dan alırım derim.
Orayı da bitirirler. Çok şanlı bir şampiyonluk olur.
Her takıma da uygularım işte. Gomis, Elmander, Karev, Niang, Sov. Bu sefer tam tersi oldu. Türkiye Ligi'nin gol kralı aynı performansı Fransa'da gösteriyor.
Evet.
Müthiş.
Evet, şimdi e, ligde kalma mücadelesinde e, iki sayfa bu arada bu grafiğimiz. İlk sayfası geldi ekrana. Yeni Malatyaspor, Medipol Başakşehir, Ankara Gücü, Heskablo Kayserispor takımların puanları ve e, kalan maçları var. E, listenin diğer kısmında görüp öyle isterseniz bir yorumlayalım. İkinci sayfada bir gelsin. Oynayacakları maçlar da var takımların. Şöyle bir inceliyoruz. Tabii Denizlispor'un işi bayağı bir zor puanı itibarıyla. Gençler Birliği, Büyükşehir Belediye Erzurumspor ve Kasımpaşa yine mücadele veren takımlar. Burada ilginç olan tabii e, bu takımlar arasında birbirleriyle oynayacak olanlar da var.
Evet.
Şampiyonluk mücadelesi ya da ikincilik mücadelesi veren takımlarla oynayacak olanlar da var. O yüzden e, enteresan bir hafta bekliyor bizi.
En iyi fikstür Gençler Birliği'nde.
Evet.
Evet.
<laughs> Evet.
Galatasaray maçı Galatasaray'dan bugün Galatasaray yenerse Gençler Birliği ciddi şansı olur. Son üç haftadaki
Değil mi? Kalabilir ligde.
Tabii tabii.
fikstür yedi puan çıkarması gereken bir fikstür öyle gözüküyor ama diğer takımlar hem birbirleriyle maçları var.
Evet.
Aynen.
Ne yazık ki Denizli, e, Denizli Spor için ben hani çok kümede kalmasını matematiksel olarak da mümkün görmüyorum, onu söyleyeyim.
İkinci adayınız kim peki? Li- diğer e, listenin diğer sayfasına da bakalım yine.
Bakalım ama mesela bu dörtlü tablo bize büyük aday olduklarını gösteriyorlar.
Evet.
Yani yani Kasımpaşa çok enteresan ya.
Kasımpaşa için ne düşünüyorsun?
Bu, bu buralara inecek e, düzeyde bir kadro değil ya bu. Ama o kadar kararsızlık yaşadık sezon içerisinde. Hoca kararsızlığı, işte kadro dışı kalan oyuncular.
Artı iki tane kadro dışı kalan oyuncusu da Aytaç'la Koita yani.
Evet, kadro dışı kalan oyuncular.
Aytaç Beşiktaş galibiyetini getirdi.
Evet.
Koita da bu ligin
Evet.
Evet.
etkili. Hani biz Thiam deyince Koita diyorduk, hani orada bizim daha dikkatimizi çekiyor.
Evet.
Ee, en arkadaki listeye dört takım. Ben oraya bir de Kayseri'yi ekliyorum. beşten dörde düşecek ki ben Ankaragücü'nün, Başakşehir'in, hele ki Başakşehir'in o Erzurum galibiyeti tam kümede kalma galibiyetidir.
Evet, çok kritikti. Doğru. Ya Erzurumspor kendi adına ki son haftası bay Fenerbahçe'ye karşı final maçına çıkıyor. Artık Fenerbahçe'ye e, kaybederse ki beraberlikte bile belki kurtarma şansı çok az olur. E, belki motivasyon olarak son iki maçı iyi tutabilir, hazır tutabilir onları. Çok zor. Ben de Gençler Birliği'ni şu son dörtlü içerisinde birisi kendini dışarı atacaksa Gençler Birliği olabilir. Çünkü Galatasaray maçını kazanırsa olarak düşünüyoruz tabii biz bunu.
Kayseri'nin fikstürü de zor gözüküyor. Ben Kayseri değişebilir. Futbol olarak bu listede olmayan bir takım Konyaspor, yani iyi toplamış o puanları. Yoksa futbol olarak ben Konyaspor'un şu alttaki saydığımız takımlardan daha bir artı futbolunu görmüyorum.
Evet. Doğru, doğru.
Ama bayağı
Ali Turan gitti. Skubic oyun aklı. Hücum attı. Kraves olsa Çikalişi yok yani. İyi puan toplamışlar.
sezon başında iyi puan topladılar.
Büyük takımları yendiler hep.
Büyük takım, büyük takımlardan da iyi puan topladılar.
Tabii. Evet.
Demek ki bu rakiplerinin de önüne öyle
Tabii.
Evet.
geçtiler.
Mesela burada çok köklü kulüpler var. Ee, Süper Lig yediklisi kulüpler var. Bir şeyde örnek alsınlar o zaman. Bak yeni lige gelen Karagümrük, Hatayspor.
Karagümrük, Hatay. Hatay yani tarihinde ilk kez e, Süper Lig'de yanılmıyorsam, değil mi?
Evet, evet. Evet, ilk, yani çok uzun ilk olabilir. Yani en azından son kırk yılda bilmiyoruz.
Stadı yok Karagümrük'ün. Galatasaray Fenerbahçe kadar iç sahada puan topladı.
Tabii.